Merhabalar, Hızlı Bakış'a hoş geldiniz. Konuğumuz Amine Smits. Amine hocamızla birlikte Hollanda seçimlerini konuşacağız. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Hocam bildiğiniz üzere 29 Ekim tarihinde Hollanda'da genel seçimler gerçekleşti. Bizler için bu seçimleri değerlendirebilir misiniz sonuçlarını?
Tabii ki. Şimdi seçimler aslında çok erken bir şekilde yapılmıştı. Bir önceki seçimlerde 2023'te Wilders kazanınca herkes bir şaşırmıştı. Yani çok ciddi bir şekilde en büyük parti olmuştu. Yaklaşık olarak 36 koltuk kazanmıştı. Fakat birden aşırı sağ parti iktidarda olunca, en büyük parti olunca tabii ki hükümeti yönetmekte, ülkeyi yönetmekte çok zorluk çekmişler ve Wilders da istediği sıkı talepleri yerine getirtemeyince bu sefer ayrılmaya karar verdi ve hükümeti düşürmüş oldu. Bu sefer tekrar bir seçim yapılması gerekti. Herkes de tabii heyecan içinde bekledi. Tekrar Wilders mi kazanacak yoksa bu sefer başka bir parti mi kazanacak? Yani nefret söylemi mi baskın olacak ya da daha toleranslı bir bakış açısı mı yaygın olacak ülkede? Fakat gördüğümüz şey şu oldu. Yine de aslında Wilders en büyük parti olmasa da neredeyse en büyük parti sayılır. Çünkü yaklaşık olarak 25 bin oy var ve sadece şu an D66 olarak geçen liberal merkez parti bir parti kazanmış olsa da o küçücük farktan dolayı yani aslında bir parti kazandı da diyemiyoruz. Ne görüyoruz Hollanda'da? Çok ciddi bir şekilde kutuplaşma olduğunu görüyoruz. Ülkenin gitgide daha çok bölündüğünü görebiliyoruz. Çünkü Wilders yine de 26 koltuk kazanabilmiş. Yani 10 koltuk kaybetmiş evet ama 10 koltuk da ayrıca kazanmış oldu. Pardon, D66 da yine de 26 koltuk kazanmış oldu. Ve ikisi de aslında neredeyse aynı büyüklükteler ve bu şekilde yani o kadar uç bakışa sahip olan iki parti bir arada ülkeyi yönetmesi neredeyse imkansız olacak. Tabii D66 daha büyük olduğu için hani bir küçük bir farkla da olsa kazandığı için yani o sonuçta hükümeti kuracak ve muhtemelen yine VVD gibi başka partilerle beraber bir hükümet kurmaya karar verecek. Fakat sonuçta şöyle bir durumda olacak. Yine ülkenin büyük bir kısmı yine de şey istemeyecek. Yani Wilders'ın yönetmesini de Wilders'ın yönetmesini isteyecek.
Yine D66'nın daha liberal, daha progresif görüşlerini benimsemeyecek ki mesela çok ciddi bir şekilde göçe karşı eylemler yapılıyor. Bir göç karşıtlığı bir hareket var şu an Hollanda'da ve D66 buna pozitif yaklaşırken kesinlikle pozitif bakmayan büyük bir kısım var Hollanda'da. Ve bu şekilde ikisini bir arada yürütmek, yani gerçekten her kesimi hitap etmek çok zor bir görev olacak yeni başbakan için ve yeni en büyük parti için. Şimdi Müslümanlar için de tabii ki ayrı bir sıkıntı olacak. Yani şimdi herkes diyor ki evet yeni bir sayfa açılmış oldu. Hollanda kendisi de diyor mesela şimdi D66'nın başkanı da diyor ki hani Hollanda yeni bir sayfa açmış, işte yeni bir başlangıç oluyor Hollanda için vesaire ama aslında değil. Çünkü daha önce Müslümanlara yapılan kontroller, işte baskılamalar vesaire, işte gizli araştırmalar olsun, ayrımcılık olsun. Yani şimdi aslında Wilders'ın partisi tarafından yapılmamıştır. Yani onlar liberal partiler, yani VVD gibi partiler tarafından yapılmış faaliyetler, ayrımcılıklar. Bu sefer de tabii ki gerçekten öyle bir şey olacak mı, olmayacak mı? Jetten'in durumu nedir, görüşü nedir Müslümanlara karşı? Müslümanların daha aktif olmalarına izin verilecek midir? Yani şimdi nihayet eşit bir vatandaş muamelesi görebilecek midir? O henüz belli değil ve o artık önümüzdeki aylarda belli olacaktır.
Hocam değerli katkılarınız ve değerlendirmeleriniz için teşekkür ederiz. Bir başka Hızlı Bakış'ta görüşmek dileğiyle.